Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte oldukça özel bir telefona yakından bakıyoruz. İnceleme konumuz Realme on Pro Plus beş G modeli. İsterseniz videomuza başlayalım. Ürün detaylarını geçmeden önce sizlere biraz Realme'den bahsetmek istiyorum. Realme Oppo ailesine ait olan bir marka ve farklı ürünleriyle zaten bizlerin karşısına çıkmıştı. Bundan sonra Türkiye yoluna tam gaz devam edecekler. Yeni ürünler görmeye de devam edeceğiz ki benim ilk inceleme ürünüm Realme on Pro Plus beş G modeli oldu. İsterseniz kutu içeriğiyle hemen başlayalım. Kutudan ürünümüzün kendisi altmış yedi wattlık şarj adaptörü, şarj kablosu ve kılıfı çıkıyor. Son zamanlardaki telefon kutu içeriklerine baktığımızda telefonumuzun kutu içeriği oldukça yeterli. Kılıfın çıkıyor olması büyük bir avantaj. Tasarım detaylarına devam edecek olursak Realme on Pro Plus beş G modelinde en fazla beğendiğim kısımlardan bir tanesi şüphesiz ki tasarım oldu. Ön tarafta bizleri altı nokta yedi inç büyüklüğünde bir ekran karşılıyor. Bu ekran direktli çentikli ön kamera yapısına sahip ve çevresine dokunduğunuzda ekran koruyucuyu hissedebiliyorsunuz. Bu büyük bir avantaj. Ek bir şekilde para verip kılıf almanıza mesela gerek kalmıyor. Kutudan çıkıyor. Ekran koruyucu da üzerine uygulanmış. Direkt telefon alıyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Tasarım detaylarına yine devam edecek olursak ekran çerçeveleri çok ince. Ürünün ekran kasa oranı yüzde doksan üç seviyelerinde olduğu için telefonun ekrana baktığınızda bütün bir ekran görüyorsunuz. Yani oldukça ince çerçevelere sahip. Bu özellikle medya tüketimi yaptığınızda seyir zevkini arttıran detaylardan bir tanesi. Bu telefonda en fazla hoşuma giden kısımlardan biri burası oldu. Cihazın sağ tarafına geldiğimizde ise ses ve güç butonu görüyoruz. Sol tarafta ise herhangi bir buton yer almıyor. Ancak sizler detaylarda görmüş olabilirsiniz. Bu ekran kavisli bir ekran. Sağ kısımdan baktığımızda ekranın kavislerini görebiliyoruz. Bu hissiyatı ile birlikte segmenti içerisinde güzel bir tasarıma, güzel bir ekran yapısına sahip. Bence bu cep telefonu modeli benim görüşüm tasarımsal açıdan bu yönde. Cihazın alt kısmına geldiğimizde ise sim kart yuvasını görüyoruz. Cihaz çift simi destekliyor. Tip C portu burada, altmış yedi watt şarj edebiliyoruz ve hoparlörümüzü görüyoruz. Hoparlörümüz mono değil, stereo bir hoparlör ve performans bence segmenti içerisinde şaşırtıcı düzeyde oldukça yüksek bir ses düzeyine ulaşabiliyor ki kötü bir ses deneyimi yok. Bununla alakalı detayları hoparlör bölümünde değiniyor olacağım. Ve sıra şimdi geldi cihazın arka tarafına daha yakından bakmaya. Burada bizleri üçlü bir kamera dizilimi karşılıyor. Kameralarımız yukarı ve aşağı konumlandırılmış yuvarlak yapı içerisindeler. Üst tarafta ana kameramız var. Alt tarafta ise yardımcı kameralar konumlandırılmış. Kameraların çıkıntısı hafif. Masaya koyduğunuzda telefonu kılıfsız şekilde sallama yapabiliyor ama kılıfla beraber kullanım yaptığınızda bu sallamanın direkt olarak önüne geçebiliyorsunuz. Bu açıdan herhangi bir problem söz konusu değil. Çok kişi merak ediyor. Şimdiden söylemiş olayım. İsterseniz renkle devam edelim. Bana ulaşan ürün bulutsu mavi renginde, ışığın düşme açılarına göre renklerde yansımalar olabiliyor. Cihazın arka tarafındaki bu tasarımsal yapısı, rengi açıkçası hoşuma gitti. Tabii cihazın farklı versiyonları da bulunuyor renk açısından. Sizler onları da tercih edebilirsiniz ama benim en fazla beğendiğim renk bu model oldu. Özellikle dışarıda kullanım yaptığınızda telefon arkasına şöyle bir bakıyorsunuz.
Çok cafcaflı bir telefon <laughs> elinizde görünüyor. Cihazın arka tarafı bu konuda gerçekten oldukça başarılı. Ve arka tarafta beğendiğim detaylardan bir tanesi şu oldu. Bu kısım parmak izi tutmuyor. Cihazın arka bölümünü ne kadar terli ya da yağlı bir elinizle bastırırsanız bastırın herhangi bir parmak iziyle karşılaşmıyorsunuz. Bu segment içerisinde çok fazla parmak izi tutan telefonlar görmüştük. Bu telefon özelinde konuşma yaptığımızda burası parmak izi tutmuyor, haberiniz olsun. İsterseniz kullanılan malzemeye de yakından bakalım. Cihazın hem çerçevesinde hem de arka tarafında plastik malzemeye yer verilmiş. Bu fiyatlarda arka tarafı cam olan telefonlar görmedik değil. Realme on Pro Plus modelinde hem çerçeve hem de arka taraf plastik malzeme ile birlikte geliyor. Ve gelelim ağırlık kısmına. Bu telefon altı nokta yedi inç büyüklüğünde bir ekrana sahip ve yüz yetmiş üç gramlık bir ağırlıkla birlikte geliyor. Bu ağırlık oranına baktığımızda Realme on Pro Plus modeli, e, gerçekten çok ergonomik bir telefon. Ön taraftan bakıyorsunuz yüzde doksan üç seviyesinde bir ekran kasa gövde oranı görüyorsunuz. Müthiş bir, e, ekran kasa gövde oranı özellikle bu segment için. Ürünü ilk defa elime aldığımda şunu dedim. Ya bu telefon gerçekten iyi bir ergonomiye sahip ki sizler de teknoloji mağazalarına gidip Realme on Pro Plus beş G modelini deneyimleyebilir, test edebilirsiniz. Ben tasarımsal açıdan cihazın oldukça şık göründüğünü düşünüyorum. Ergonomik yapısı cihazı segmenti içerisinde bence ön plana çıkartabilmiş. Tasarım detayları genel olarak bu şekildeydi ama Realme on Pro Plus beş G modelini bence en fazla ön plana çıkartan detay ekran kısmı. Burada çünkü çok başarılı bir ekran görüyoruz. Bu telefonun ekranı altı nokta yedi inç büyüklüğünde, bin seksene iki bin dört yüz on iki çözünürlüğünde ve bünyesinde AMOLED bir paneli barındırıyor. Bu AMOLED panel yüz yirmi hertz ekran tazeleme hızını da destekliyor. Ekran kesinlikle dediğim gibi çok güzel bir ekran. AMOLED panel nedeniyle siyahlar, renkler oldukça iyi ve güzel görünüyor. Özellikle medya tüketimi yaptığınızda bu tüketimden kesinlikle keyif alıyorsunuz. Ekran kasa oranı dediğim gibi zaten çok yüksek seviyelerde, çok canlı bir ekranımız var. Siyahları oldukça iyi görünen bir ekranımız var ve medya tüketimi açısından keyif alabileceğiniz bir ekran kullanıcılara sunulmuş. sekiz yüz nit tepe parlaklığa çıkabilen bu ekran bir milyon renk gösterimi ve H D R on Plus destekleriyle ön plana çıkıyor ki yüzde yüz D C I P üç renk gamutu da bu ekranda desteklenmiş. Bu özelliklere baktığımızda şunu anlayabiliyoruz. Bu telefon canlı renkleri tabii ki bizlere gösterebiliyor. Ek olacak şekilde H D R on Plus desteği sayesinde YouTube'da veya farklı platformlarda H D R içerikler tüketebiliyorsunuz. Bu bir telefon için oldukça önemli. Özellikle medya tüketimine önem verenler için önemli bir detay, haberiniz olsun. Genel değerlendirme kısmında ise şunu söyleyeceğim. Ekran başarılı ve keyif veren bir ekran. Canlı renkleri kullanıcılara sunuyor. Siyahlarımız oldukça yerinde çünkü pikseller kendini kapattığı için gerçek siyahları bizler telefonla görebiliyoruz. I P S L C D gibi griye dönük bir siyah kullanıcılara sunulmuyor. Ekran konusunda Realme on Pro Plus beş G modeli bence kendini ön plana çıkartabilen bir telefon olmuş. Farkındaysanız ekran kısmından bahsetmeden beri ekranı övüyorum. Burada çok önemli detaydan sizlere bahsedeceğim. Şimdi ne dedim? Bu ekran çok başarılı bir ekran, canlı bir ekran. Şunları şunları güzel gösteriyor dedim. Bu telefon Netflix'te hangi kodu destekliyor merak ettim. Çünkü böylesi güzel bir ekranda kötü bir deneyimle açıkçası karşılaşmak istemezdim. Netflix'e giriş yaptım ve L bir kodu ile karşılaştım. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz?
Bu ekrana tam kalite içerikler tüketebileceğiniz anlamına geliyor. Ekran güzel ve sizler bu nimetlerden sonuna kadar faydalanabiliyorsunuz. Realme burada bir lisanslama işini gitmiş. Burada bizler lisanslama işini görmeseydik ne olacaktı? L üç kodeni görecektik. Bu görmüş olduğunuz başarılı ekranla birlikte sizler dört yüz seksen p görüntüler izleyebilecektiniz. İşte lisanslama bu kadar önemli bir konu ve Realme tarafı da lisanslama meselesini el atmış. Bu telefon L bir kodeğini destekliyor. Ve tabii ki yüz yirmi hertz'den bahsetmek gerekiyor. Telefonun genel olarak akıcılığını çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Ben genel olarak kullanımlarımı otomatik modda yaptım. Yani gerekli durumlarda kendisi yüz yirmi hertz'de kendisini alabiliyor. Her zaman yüz yirmi hertz'de kullandığınızda pil optimizasyonu, yani pil tüketimi konusunda biraz daha düşük süreler elde edebilirsiniz. Bu açıdan baktığımızda otomatik modda kullanmak pil optimizasyonu açısından daha verimli olacaktır. Ben genel olarak kullanımlarımı bu şekilde yaptım. Ekranla alakalı son olarak sizlere HyperVision özelliğine bahsetmek istiyorum ki bu telefonun en büyük avantajlarından bir tanesi bu özellik olmuş. Çünkü sizler buradan bazı özelleşmeler yapabiliyorsunuz. Video H D R gelişimi aktif ettiğinizde H D R videoları oynatılırken ekran parlaklığı otomatik şekilde artıyor ve sizlerin herhangi bir şekilde düzenleme yapmasına gerek kalmıyor. Video rengi gelişimi kısmında ise renk skalası genişlediği için daha güzel görüntüler elde edebiliyorsunuz ki en alt kısımda ise yüksek kısmını görüyoruz. Yani her zaman yüz yirmi hertz'i bizler buradan aktif edebiliyoruz. HyperVision bu konuda bence avantajlı, özellikle video rengi gelişimi bölümünü kullanmalısınız diye düşünüyorum. Kutu içeriğinden bahsettik, tasarımdan bahsettik, ekrandan bahsettik. Sıra şimdi geldi bu cihazın güç aldığı donanımlara daha yakından bakmaya. Cihazın kalbinde MediaTek Dimensity dokuz yüz yirmi işlemcisi bulunuyor. altı nanometre üretim aşamasından geçen bu işlemci G P U tarafında da Mali G altmış sekiz M C dörde sahip. Bu işlemciyi de on iki gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabaytlık depolama alanı eşlik ediyor. Depolama alanı microSD kart yardımıyla yükseltemiyorsunuz. Şunu söylemek istiyorum. Benim elimdeki telefon on iki gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabaytlık versiyon. Bu telefonun en üst versiyonu. Yani farklı versiyonlarda görebilirsiniz. Bana ulaşan model telefonun en yüksek versiyonu. Bu telefonu satın alacak olsam yüksek ihtimalle bu versiyonu tercih ederdim. Ve ek olacak şekilde sizlere sanal RAM'den bahsetmek istiyorum. Bu telefona sanal RAM eklemesi yapabiliyoruz. Tam tamına on iki gigabayt artı on iki gigabaytlık bir yükseltme yapabilirsiniz. Evet, farklı versiyonlar var. Sizler oradan gigabayt olarak seçim yapabilirsiniz ama en yüksek seçiminiz on iki gigabayt oluyor. Ve büyük bir yanlışı da ortadan kaldırmak istiyorum. Bu sanal RAM'i normal RAM gibi düşünmemek lazım. Bu sanal RAM sizler oyuna girdiğinizde arka plandaki uygulamaların uykuya geçmemesini, uyanık kalmasını sağlıyor. Bu sayede sizler uygulamaya geri döndüğünüzde uygulama yeniden açılmıyor ve kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Genelde kullanıcılar bunu normal RAM gibi düşünüyor. Böyle bir durum söz konusu değil, bilginiz olsun. E tabi kuru kuru işlemciden bahsetmek olmaz. Cihazın işlemcisine bazı testler uyguladım. Bunlar Geekbench, AnTuTu. Sizler şu an skorları ekranda görüyorsunuz. Farklı cihazlarla kıyaslama yapmak isterseniz bu skorları kullanabilirsiniz. Bu testlerin yanında farklı bir test daha uyguladım ki her telefon incelememde uyguladığım bir test. Stres testi. Cihazın işlemcisi ısıya bağlı performansı ne kadar koruyabiliyor? Bizler bu testten bunu görebiliyoruz.
Cihaz performansının yüzde seksen beşini koruyabildi on beş dakika boyunca. Yani ısınmaya bağlı herhangi bir performans düşüşü bizler görmedik gözle görülür olacak şekilde. Yaptığım testlerde genel olarak beğendiğim kısım yüzde seksen beşlik kısım zaten. yüzde seksen beşin altına doğru indiğimizde artık yavaş yavaş ısınmaya bağlı performans düşüşleri ortaya çıkabiliyor. Bu test sonucu şu açıdan önemli. Diyelim ki P U B G Mobile'e girdiniz. birinci dakika ile on beşinci dakikalık oyun deneyiminiz benzer oluyor. Eğer bizler burada bu dediğim yüzde seksen beşin altındaki değeri görseydik işte bu olacaktı. Oyundaki F P S'iniz düşecekti ve ısınmaya bağlı performans kaybı ortaya çıkacaktı. Realme on Pro Plus modeli bu testten bence başarıyla geçebildi. E tabi bu telefonu alan kişi oyun oynamak da isteyecektir. P U B G Mobile'de en fazla oynanan oyunlardan bir tanesi P U B G Mobile tarafında testler gerçekleştirdim. P U B G ayarlarım en yüksek olacak şekilde grafikler H D R, kare hızı aşırı yüksek ayarlanabildi. Bu ayarlamalarla birlikte otuz sekiz ile kırk F P S arasında oyun oynayabiliyorsunuz. Ancak Realme on Pro Plus beş G modeli altmış F P S desteğini de kullanıcılara sunabiliyor. Grafikleri akıcı, kare hızını aşırı kısmını aldığınızda bu F P S'i elde edebiliyorsunuz. Bu bahsetmiş olduğum altmış F P S'lik durumu sizler kırk beşe de düşürebilirsiniz. Ayarları özelleşme yaptığınızda F P S arasında değişiklikler yaşanabiliyor ama elde edebildiğim en yüksek F P S değeri altmış F P S oldu. Bence oldukça akıcı bir şekilde P U B G Mobile oynayabiliyorsunuz. Özellikle rekabetçi oyuncular için altmış F P S kısmı önemli. Realme on Pro Plus beş G modeli birlikte altmış F P S oyun deneyimi kullanıcıları bekliyor. Sıra şimdi geldi genel değerlendirme kısmına. Bu bölümü fiyattan bağımsız olacak şekilde yorumlayacağım. Cihazın işlemcisi bence oldukça yeterli bir işlemci. Oyun oynama olsun, genel kullanım olsun beklentileri karşılayabiliyor. Sosyal medyada farklı platformlarda oldukça akıcı bir kullanım yapabiliyorsunuz. Herhangi bir sorunla karşılaşacağınızı düşünmüyorum. Ancak fiyat meselesine girdiğimizde segment içerisinde bazı kullanıcıların, e, düşünceleri olabilir. Bununla alakalı zaten konuya videonun sonunda değiniyor olacağım. İsterseniz şimdi gelin kameraya yakından bakalım. Evet, Realme on Pro Plus beş G modelini dediğim gibi üçlü bir arka kamera dizilimi görüyoruz. Cihazın arka kamerası yüz sekiz megapiksel çözünürlüğünde bildiğimiz bir sensörü burada kullanmış Realme tarafı. ISOCELL H M altı. Bu sensör güzel bir sensör, güzel fotoğraf çekebiliyor. Ancak O I S desteğini kullanıcılara sunmuyor. Haberiniz olsun. Yardımcı kameralara geldiğimizde ise sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir ultra geniş açı kamerası ve iki megapiksel çözünürlüğünde bir makro kamera görüyoruz. Artık makro kameraların çözünürlük tarafında artık daha da yükselmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, sekiz megapiksel her ne kadar yeterli bir ultra geniş açı kamerası deneyimi sunsa da iki megapiksel makro deneyimi günü kurtarabilecek eğlence amaçlı görüntüler kullanıcılara sunabiliyor ama daha kaliteli makro çekimler yapmak istediğinizde belki kullanıcıyı memnun etmeyebilir. Bununla alakalı markaların artık bu segment içerisinde iki megapiksel değil de beş megapiksel tarzında çözünürlükleri kullanıcılara sunabiliyor olması gerektiğini düşünüyorum. Ön bölüme geldiğimizde ise bizler burada on altı megapiksel çözünürlüğü bir kamerayla karşılaşıyoruz. Bu kamerayla birlikte bin seksen p videolar kayıt altına alabilirken cihazın arka kamerasıyla birlikte dört K otuz F P S videolar kayıt altına alabiliyoruz. Video konusunda sizlere şu uyarıyı yapmak istiyorum. Cihazın arka ana kamerası birlikte video çekerken yapay zeka kullanabiliyorsunuz.
Ancak yapay zekayı aktif ettiğinizde dört K çözünürlüğü kullanamıyorsunuz. bin seksen p çözünürlükte videolar kayıt altına alınabiliyor. Evet, şu an kamera arayüzü kısmına geldik. Şunu söylemek istiyorum. Kamera arayüzü konusunda Realme on Pro Plus beş G modeli bence kullanıcıları memnun edebilecek sade ve kullanışlı ek özelliklere sahip olan bir arayüze sahip. Mesela burada baktığımızda yapay zeka kısmını görüyoruz. Buradan bunu aktif edebileceğiz. Ek ayarlar bölümü üzerinden de H D R otomatik kısmına alabiliyoruz. Video bölümüne geldik. Bakın yukarıda sabitleme bölümünü görüyorsunuz. Yapay zeka kısmı var. Yapay zekayı aldığınızda çözünürlük otomatik olacak şekilde bin seksen otuz F P S'e düşüyor. dört K seçtiğinizde yapay zeka aktif ettiğinizde bakın çözünürlükte bir oynama söz konusu oluyor. Ve burada ek olacak şekilde özne takibi kısmı bulunuyor. Bu modu da yine buradan aktif edebiliyorsunuz. Sabitleme kısmı zaten burada konumlandırılmıştı. Ön bölüme geldiğimizde ise şöyle sizler de görüyorsunuz bin seksen p videolar kayıt altına alabiliyoruz. dört K çözünürlük kullanıcılara sunulmamış. Artık bizlerin ön tarafta da dört K'yı görmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ve bunu arka tarafı geri çevirelim ve gece modu kısmına gelelim. Gece fotoğraflar çekmek istediğinizde bu modu kullanmanıza kesinlikle fayda var. Çünkü normal modla gece modu arasında ciddi bir performans farkı söz konusu. Evet, her ne kadar ön kamera performansı geceleri çok başarılı olmasa da arka kameranın gece performans konusunda kullanıcıları tatmin ettiğini, memnun edebileceğini düşünüyorum. Ve ek olarak sizler isterseniz Pro modunu aktif ederek de buradan kullanımlar, çekimler yapabilirsiniz. Fotoğraf bölümüne geri gelelim. sıfır nokta altı x'imiz zaten ultra geniş açı kamerası. Portre bölümü üzerinden arkadaki bokeh kısmını özelleştirebiliyorsunuz ki bokeh fotoğraflar konusunda, portre fotoğraflar konusunda bence güzel işler başarabilen bir telefon. Arkadaki nesneleri ayırma konusunda beni memnun edebildi. Ve yüz sekiz megapiksel kısmını görüyoruz ki zaten bunu her videoda söylüyorum. yüz sekiz megapikseli çektiğinizde fotoğraf boyutları biraz daha büyük oluyor. Bu konuda telefonların depolama alanları oldukça önemli. Bu telefon iki yüz elli altı gigabaytlık bir depolama alanı birlikte geliyordu. Daha fazla kısmında ise bizden makro modunu görüyoruz. Film modu var, ağır çekim, çift görüntülü video kaydı var. Bu ön ve arka kamerayı aynı anda kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Grup portresi kısmı var ve tilt shift kısmı bulunuyor ki burada benim en fazla hoşuma giden kısımlardan biri yıldızlı mod oldu. Burada uzun çekimler kayıt altına alabiliyorsunuz. Hatta size de göstereyim. Bakın fotoğraf veya zaman atlamalı videolar kayıt almanızı olanak sağlıyor bu modun kendisi. Ve isterseniz son olarak da bir ayarlara gelelim. Filigranı açabiliyoruz. Ek olarak şekilde buradan özelleşmeler de yapılabiliyor ki yüksek verimli görüntüyü de buradan aktif edebileceğiz. Açıkçası kamera arayüzü konusunda ben Realme on Pro Plus beş G modelinin sunabildiklerini beğendim. Genel bir derleme yapacak olursak şunu söyleyebilirim. Detay yoğunluğu olsun, beyaz dengesi olsun gayet memnun edici bir kamera deneyimi sizleri bekliyor. Yapay zeka ile normal mod arasında bir renklilik farkı söz konusu. Her markada zaten gördüğümüz bir şey ama burada abartı bir fark söz konusu değil. Yani ufak bir canlılık farkı söz konusu oluyor. Çünkü farklı markada bizler neler görüyorduk? Renkler artık patlama seviyesine geliyordu. Ancak Realme'de çekmiş olduğum fotoğraflarda öyle patlama değil de tadında renkler görebildim. Bu açıdan Realme on Pro Plus beş G'nin yapay zeka kısmı güzel bir deneyim sunuyor. Özellikle yapay zeka aktif ettiğinizde detay yoğunluğu kaybetmiyor olması da önemli. Çünkü yapay zeka biraz pürüzsüzleştirme işine de girebiliyor ama telefonda böyle bir şeyle karşılaşmadım. Ondan dolayı herhangi bir eksi noktadan sizlere bahsedemeyeceğim. Ve bir diğer bahsedeceğim bölüm ise geniş açıyla normal kamera kısmı arası. Geniş açıyla normal kamera arasında bir Detay yoğunluğu, kalite farkı söz konusu ama çok ciddi bir fark söz konusu değil bence. Çünkü geceye geldiğimizde geniş açı kamerası daha fazla grenlenme yapabiliyor. Evet, cihazın genel olarak kamera özellikleri de bu şekilde. Sizler için çekmiş olduğumuz fotoğraf video örneklerine bir yakından bakalım. Bu telefon bizlere neler sunmuş kamera tarafında onları görelim. Çekmiş olduğumuz fotoğraf video örneklerini gördüğünüz sıra şimdi geldi batarya bölümüne yakından bakmaya. Cihazın içerisinde beş bin miliamper büyüklüğünde bir batarya bulunuyor. Bu batarya altmış yedi wattlık bir şarjı destekliyor. Adaptörümüz cihazın kutusundan çıkıyor. on yedi dakikalık bir şarjla cihazın bataryasını yarıya kadar doldurabiliyorsunuz. Bu açıdan baktığımızda hem adaptörün kutuda yer alıyor olması hem de yüksek hızlı şarj değerini kullanıcıya sunabilir olması açısından Realme on Pro Plus beş G avantajlı model. Bu segment içerisinde daha yirmi beş watt kullanıcıya sunan markalar var ve bu adaptörler cihazın kutusundan yine çıkmıyor. Burada açıkçası ben Realme tarafını tebrik ediyorum çünkü yüksek hızlı şarj konusunda öncü markalardan bir tanesi ki yüksek modellerin daha yüksek hızlı şarj değerlerini de görmüştük. Realme on Pro Plus beş G modelinde bu değer altmış yedi watt olacak şekilde.
Pili değerlendirme kısmına gelecek olursak artık bizlerin bu segmentte yeterli bulduğu bir kapasite. Üreticiler de artık kullanıcıların ekran süresi bakımından bu batarya kapasitesiyle memnun kalabileceğini biliyor. Cihaz içerisindeki işlemde altı nanometre üretim aşamasından geçtiği için düşük güç tüketimini kullanıcılara sunabiliyor. Bence bir günün geçirimi açısından sizleri memnun edebilecek bir telefon. Tabii yapacağınız kullanımlara göre alacağınız ekran süresi değişiklikler yaşanabilir ama genel bir kullanıcı kitlesi bu telefonla birlikte bence bir günü rahat bir şekilde çıkartabilecektir. Ve sıra geldi hoparlör bölümüne. Cihazda stereo hoparlör bulunuyor. Ses yüksekliği gerçekten oldukça iyi. Detay yoğunluğu en yükseğe aldığınızda biraz bozuluyor ama biraz daha aşağılara indirdiğinizde detay yoğunluğu konusunda da telefon bence güzel deneyimler sunuyor. Sizler isterseniz ses modlarında özelleşebiliyorsunuz. Realme Sound üzerine gidip farklı kullanımlar için farklı ses modlarını aktif edebilirsiniz. Tabii sizler için bir hoparlör testi de gerçekleştirdik. İsterseniz ona bir yakından bakalım. Sıra geldi yazılıma yakından bakmaya. Cihazın içerisinde Android on üç işletim sistemi bulunuyor. Realme U I tarafında ise dört sıfırı görüyoruz. Ben şunu söylemek istiyorum. Cihazın genel olarak arayüzü oldukça kullanışlı, hızlı çalışıyor. Herhangi bir aksamayla karşılaşmadım ki. Oppo ailesi içerisinde yer alan markalara baktığımızda bunlar OnePlus olabilir, Realme olabilir, Oppo'nun kendi ürünleri olabilir. Bu konuda zaten arayüz konusunda benzer deneyimler sunuyorlar ve herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Özellikle farklı markalarda gördüğümüz bu donanım ne kadar iyi olsa da yazılımdan kaynaklı yavaşlama bölümünü kesinlikle bu markalarda görmüyorsunuz. Yapmış olduğum kullanımlar, incelemeler sonrası bunu bütün işlemleri söyleyebilirim. Ben telefonun genel olarak arayüzünü ve sunabildiklerini arayüz tarafında beğendim. Ufak bir ekleme de yapmak istiyorum. Cihaz bana ulaştığında hemen güncellemeleri kontrol ettim. Bir güncelleme gelmişti. Karar iyileştirmeleri ve kamera tarafında optimizeler yapılmıştı. Sizler de eğer bu cihazı tercih ederseniz güncellemeleri kontrol etmenizde kesinlikle fayda var diyorum ve videoyu yavaş yavaş kapatmaya doğru geçiyorum. Bu videodaki inceleme konumuz Realme markasının yeni ürünü Realme on Pro Plus beş G modeliydi. beş G desteğiyle gelen bir ürün. İşlemcinin genel olarak kullanıcıların beklentisini karşılayabileceğini biliyoruz. Ekranımız oldukça başarılı. Kamera, ana kamera konusunda bence çok güzel işler başarabiliyor. Benim görüşlerim bu şekilde. Tabii sizler de görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.